Merhaba, hayat bilgisi dersi işleyeceğiz. Kitabımızın otuz yedinci sayfasından başlıyoruz. Konumuz güvenli hayat ve bazı güvenlik kuralları ve arka sayfada da trafik işaretlerini göreceğiz bazılarını. Şimdi buradan başlayalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangileri okulda ve evde kazalara neden olabilir işaretleyelim. Yani diyor hangileri kazaya sebep olabilir? Tamam, bakalım. Merdivenleri sağdan inip çıkmak. Hayır çocuklar. Zaten sağdan inip sağdan çıkmalıyız. Doğru olan bu. O zaman bu kazaya neden olmaz. Hemen yanında ıslak zeminlerde koşmak. Evet. Kazaya sebep olur. Evimizin balkonunda oturmak. Hayır. Elektrik prizleriyle oynamak. Evet. Sınıftaki cam eşyalara vurmak. Evet, kazaya sebep olabilir. Hemen yanındakine bakalım. Sınıf penceresinden aşağı sarkmak. Evet, çok büyük kazalara sebep olur. Allah göstermesin. Sakın yapmayın böyle bir şey. Çok tehlikeli. Açık kablolara dokunmak. Evet, bu da olur. Evde televizyon izlemek. Hayır. Temizlik maddelerini koklamak. Evet, kazaya sebep olur. Zehirlenebiliriz çocuklar. Yapmayalım böyle şeyler. Odadan çıkarken lambayı kapatmak. Hayır. Tuvaletten çıkarken suyu kapatmak. Hayır. Asansörde tüm katların düğmelerine basmak. Evet. Çocuklar, asansörde tüm katların düğmesine basarsanız asansör bozulabilir ve siz asansörde mahsur kalabilirsiniz. Böyle bir kaza yaşanabilir. O yüzden bu kazaya sebep olabilir. Kibrit, çakmak gibi yanıcı maddelerle oynamak. Evet, bu da kazaya sebep olabilir. Son, yüksek yerlere tırmanmak. Evet, bu da kazaya sebep olabilir. Arka sayfaya geçelim. Çocuklar, burada trafik işaret ve levhaları var. Şimdi bazılarının anlamlarını beraber e, görelim. Aşağıdaki trafik işaretleriyle anlamlarını eşleştirelim. Çocuklar, şu baştaki kırmızı insan işareti, bir de yeşil. Bunların anlamlarını bence hepiniz biliyorsunuzdur. E, trafik lambasının işaret, e, işaretleri bunlar. Trafik lambasının üzerinde var değil mi? Peki bu, bakın bekliyor bu adam ve kırmızı renkli. Ne demek bu? Bize diyor ki bekle. Zaten kırmızı bekle demekti. Yani dur demekti. Ee, yeşil de geç demekti değil mi? Bakın bu da yeşil renkli ve yürüyor. Yürüyen bize diyor ki devam edebilirsiniz. Yürüyebilirsiniz. Geç anlamına geliyor. İşaretleyelim bunları. Eşleştirelim çocuklar.
Evet. Bu dur demek. Şöyle yapalım. Dur. Bu yeşil de geç demek. Şöyle. Peki. Hemen yanında bir üçgen levha, kenarı kırmızı çizgili ve içinde iki tane çocuk var. Bir kız çocuğu, bir de küçük erkek çocuğu var. Ellerinde çanta var ve bunlar ne yapıyor? Okula gidiyorlar çocuklar. Bu okul geçidinin işaretidir. Genelde e, okul önlerinde olur tabii ki. Okul geçidi işareti çocuklar. Bazılarımız, bazı öğrenciler okul geçidiyle yaya geçidinin işaretini karşılaş, e, karıştırıyor. Bakın hemen yanında yaya geçidi levhası var çocuklar. Çocuklar bu ikisinin birbirinden farkını ben size söyleyeyim. Yaya geçidinde yol üzerindeki çizgiler olur ve bir tane adam resmi var. Yani bir insan resmi var. Tek bir kişi ve altında çizgili bir yol var. Bu yaya geçididir. Ama elinde çanta olan çocukların resminin olduğu levha ise okul geçididir. Birbiriyle karıştırmayın sakın. Yaya geçidiyle okul geçidinin levhasını karıştırmayın. Peki bu neymiş? Okul geçidi. Okul geçidine götürdük. Bu da yaya geçidi. Bu da en başta. Şöyle yapalım. Bu da yaya geçidi. Evet. Şimdi burada yuvarlak bir levha var çocuklar. Kenarı kırmızı çizgili yuvarlak ve içinde bisiklet var. Çocuklar, kenarı kırmızı çizgili yuvarlak levhaların hepsi yasaklayıcı levhalardır. Kenarı kırmızı çizgili ve yuvarlak levha gördüğünüzde içinde ne varsa o yasak demektir çocuklar. Tamam. Şimdi burada bisiklet var. Bisiklet yasak diyor yani. Bisiklet giremez diyor. Bisiklet yasak. İşte o da bu bisiklet giremez. Çocuklar, üçgen levhalar uyarı levhalarıdır. Üçgen levhalar yasaklayıcı levhalar değillerdir. Uyarı levhalarıdır. Üçgen levhaların içinde bir şey görürseniz bu size şöyle diyordur. Dikkat, işte bu var. Dikkat, şu var diye. Mesela bakın e, okul geçidi levhası üçgen levha. Bize diyor ki dikkat okul geçidi. Yaya geçidi, dikkat yaya geçidi var diyor. Bu da bize diyor ki sadece ünlem işareti üçgen levhanın içinde dikkat et diyor bize. Herhangi bir sebep söylemiyor. Sadece orada dikkatli olmamızı istiyor. Belki orası bir e, itfaiyenin önüdür. Belki hastanenin önüdür. Belki okulun yanıdır. Bazı yerlerde böyle bizden dikkatli olmamızı istiyor. Evet, bu da dikkat levhası. Peki çocuklar bir dakika.
Evet. Devam edelim. Okula gidip gelirken uymamız gereken trafik kurallarını boyayalım. Uymamız gerekenleri boyayacakmışız. Çocuklar ben boya aldım. Peki. Yaya kaldırımından yürümeliyiz. Kesinlikle. Çocuklar ben gelişi güzel boyuyorum. Siz güzel boyayın, olur mu? Yaya ve okul geçitlerini kullanmalıyız. Kesinlikle doğru. Karşıya yayalara kırmızı ışık yandığında geçmeliyiz. Diyor ki yayalara kırmızı ışık yandığında geçmeliyiz. Yanlış. Bunu boyamayacağız. Duran araçların arkasından geçmeliyiz. Çocuklar bu da yanlış. Boyamayacağız. Çünkü duran araçların arkasından geçersek çocuklar sürücü bizi görmeyebilir. Duran araç varsa eğer çocuklar önünden geçmeliyiz ve sürücüyle göz göze gelmeye çalışmalıyız. Yani o aracın içerisindeki sürücüyle, şoförle biz yüz, göz göze gelmeliyiz. Bakmalıyız, e, bizi gördü mü, görmedi mi? Bizi gördüğünden emin olmalıyız. Daha sonra e, biraz hızlı adımlarla geçmeliyiz. Ama koşmayacağız tabii ki. Bu şekilde olmalı. Yani bu yanlış. Ortadakini okuyorum. Yaya kaldırımı olmayan yolların solundan yürümeliyiz. Evet, bunu ben size anlatmıştım. Yaya kaldırımı olduğunda kaldırımdan yürüyoruz zaten. Eğer bir yolda yaya kaldırımı yoksa yolun sol tarafından yürümeliyiz. Sebebi ise arkamızdan araçların e, gelmemesi. Yani karşı taraftan gelmeleri araçların ve bizim de araçları görmemiz. Sebebi bu. Bu doğru. Boyayacağız. Peki, duran iki aracın arasından geçmemeliyiz. Bu da doğru. Çocuklar sebebi ise bu duran araçlardan birisi çalışabilir aniden ve bizi görmez. E, arada ezilebiliriz çocuklar, sıkışabiliriz, çok tehlikeli. Diğeri, bisiklet kullanmak için bisiklet yollarını tercih etmeliyiz. Doğru. Bu da doğru. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını bilmeliyiz. Tabii ki bilmeliyiz. Aynı bu dersimizde yaptığımız gibi, değil mi? Peki, yaya geçidinden karşıya geçerken koşmalıyız. Hayır. Çocuklar koşmak neden tehlikelidir? Aferin size, doğru. Çocuklar koştuğumuzda ayağımız takılıp düşebiliriz. Ve o zaman bize araba çarpabilir. Ciddi kazalara, yaralanmalara sebep olabilir çocuklar. Koşmayacağız. Yaya geçidinden geçerken hızlı adımlarla yürüyeceğiz ama koşmayacağız. Peki. Ney bu? Yanlış, boyamayacağız. Çocuklar hayat bilgisi dersimiz de burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.